İran'ın orta kısmında Yezd eyaletinin merkezi olan Yezd şehrindeyim arkadaşlar. Zerdüşt inancının, Zerdüşt dininin asıl merkezi burası. Bugün buralarda biraz buraları size göstermeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gider. Hadi hep beraber videoya geçelim. Hemen hemen her evin üzerinde bulunan kuleleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar rüzgar kuleleri. Badgir diyorlar bunlara. Bunların böyle tek yönlü olanları var. Çift yönlü ve çok yönlü olanları var arkadaşlar. Bunlar zamanında klima olarak kullanılmış. Yani burası çölün ortasında bir yer olduğundan dolayı havası, iklimi epey sıcak. O yüzden bunları tasarlamışlar. Rüzgar bunların içine girip aşağı doğru bütün evi tamamen serinletebiliyormuş arkadaşlar. Gerçekten de hava burada sıcak. Şöyle buralara biraz göstereyim. Evlerin çoğu çamurla sıvanmış. Benim kaldığım otel zaten burası büyük bir konakmış zamanında. Zengin bir vatandaşın eviymiş. Daha sonra otele çevrilmiş. Bir hayli güzel olmuş arkadaşlar. Yezd'in Su Müzesi'nin eski yeri burası arkadaşlar. Eski Yezd Su Müzesi. Burası kapalı tabi. Ama şimdiki yer arkadaşlar şurada ileride. Şurada. Tam olarak orada. Araç geçiyor. Bir tane büyük kamyon geçiyor. Onun hemen orasında birazdan oraya da gideceğiz. Emir Çakmak Kompleksi arkadaşlar. Burası. Burası zamanında burada böyle büyük geniş bir avlu varmış. Geniş bir meydan varmış. Cami şurada ileride arkadaşlar. Şurada. Şurada. Bir de orada da pazar var. Şu biraz gösterebildim mi bilmiyorum ama otobüsün biraz ilerisinde. Ben burayı da bir göstereyim istedim sizlere. Yezd şehrinin adeta sembol yapılarından olan ve tarihi Timurlulara kadar uzanan Emir Çakmak Kompleksi cami, medrese, pazar olarak bir külliye şeklinde yaptırılmıştır. Burası ise arkadaşlar Emir Çakmak Camisi. Girişi hemen şuradan.
Emir Çakmak Meydanı ve Emir Çakmak Camii 12. yüzyıldan kalma 48 metre yüksekliğindeki iki minaresiyle İran'ın en yüksek minarelerine sahip Cuma Camii olarak geçmektedir ve Yezd'in İslam vurgusunu oluşturan en önemli yapılarından biridir. Emir Çakmak Kompleksi'nin hemen başlangıcında bir tane su müzesi var. Zaten şurada üstte yazıyor. Şurada da tabelası var. Fakat restorasyon çalışmaları nedeniyle kapalı arkadaşlar. Kapısına baktım. Kapalı. Burası tam olarak. Yezd'in büyük pazarı arkadaşlar. Zergera dedikleri pazar burası da böyle. Kuyumcuların olduğu bir bölüm. Burada da kuyumcular var ama kuyumcuların dışında da tekstil ve giyim malzemesi satan firmalar da böyle mevcut buralarda. Selam. Xəstə başı. Burada her yerde böyle bakır işi yapan ustalar mevcut.
اسفناج گشنیز ترش همه
没下。
Yani şu motosikletler ve araçları saymazsak sanki 1930'lar 1940'lardaymışız abi gibi geliyor insana. Baksanıza. Adeta zaman tüneliyle 1930 ve 1940'lara gitmiş gibi bir halim var sanki burada böyle baktığınız zaman. Şu modern giyim satıcıları olmazsa. Emir abinin mağazasına geldik. Emir abi böyle terme dedikleri bir malzemeden, ipekten yapılmış masa örtüsü olsun, ondan sonra yatak örtüsü olsun, divan örtüsü olsun, bu tarz şeyleri yapıyor. İpekten yapıyor. Çeşit çeşit kalitede ürünleri var. Ben böyle göstereyim mesela şuradan. Şunlar böyle çok hoşuma gitti. Yani bunlara böyle baktım mesela bu yüze yüz örtüsü, bunlara mesela her birisine birer isim söylüyor. Mesela buna Hümayun, Hümayun mu? Şey bu.
همایونی.
Ha, Hümayuni diyor. İnara çi gofti?
مربع 50.
Ha, bu da 50'ye 50 abi. Bu da 70'e 70, böyle ölçüleri mevcut.
مربع 70.
Kendisi bu tarz şeyleri üretimini yapıyor. Yezd'de ünlü bir yer yani. Yezd'de gelenleri muhakkak bunlardan alması gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Öyle bir mağazası var abinin. Yezd'in ara sokaklarına girdim arkadaşlar. Öyle bir ilginç ki yani diyebilirsiniz ki sanki <laughs> 80 yıl öncesine gitmişiz gibi. Her sokak farklı farklı. Bakın mesela buraya. <laughs> Felaket, nasıl bir şey burası. Tünel gibi. İçeri girdim yani ben de her gördüğüm yere giriyorum ama inşallah tehlikeli bir sonuçla karşılaşmayız.
Bir de kapıları göstereyim arkadaşlar. Bakın şu erkeklerin geldiğini gösterir bir tokmak. Bu da kadınların çaldığı zaman ki ses çıkaran bir tokmak, kapı tokmağı. Böyle ara sokaklara girdim. Burası tünel gibi bir yer. Ama bunlar hepsi ev arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yezd Cuma Mescidi arkadaşlar burası. Bünyesinde bulunan çarşısıyla bir kompleks tipinde olan Yezd Cuma Camii 11. yüzyılda inşa edilmiş fakat 19. yüzyılda yapılan son eklemelerle bugünkü halini almıştır. Bir diğer adı Mescid-i Cuma olan yapının yan yana uzanan iki minaresi İran'ın en uzun minarelerindendir. Caminin tamamı mavi çinilerle kaplı eyvanı göz alıcı görünmektedir. Yalnızca eyvanı değil, içi de baştan aşağı mozaik, çiniler ve olağanüstü güzel motiflerle kaplı caminin uzun ve geniş bir bahçesi de vardır. Bahçe içerisinde bulunan Zerç Kanat isimli yapıyla 80 kilometre uzaklıktan Yezd şehrine uzanan bir havalandırma bacası açılmıştır. Çeşitli kaynaklara göre şehrin işgal gördüğü zamanlarda halk buradan temiz su ihtiyacını çok rahatlıkla giderebiliyormuş.
Yezd'in sokaklarını dolaştığınız zaman arkadaşlar birçok böyle tünelle karşılaşmanız mümkün. Bunlar su depoları abi. Zamanında su depoları olarak kullanılmış. Çünkü burası çölün ortasında bir şehir olduğundan dolayı su ihtiyaçlarını böyle kuyular kazaraktan gidermişler. Buralardan tamamen araçlar geçebiliyor. Şurası da gene bir su kuyusu arkadaşlar. Tabii günümüzde kullanılmıyor. Sokaklar genel olarak böyle arkadaşlar. Şimdi de Yezd'de bulunan Behram Zerduşt Tapınağı'na geldim. Şimdi de burayı size göstereceğim. Hadi hep beraber bir gezelim. 1500 yıldan uzun bir süredir yanan bir ateşe sahip olan Behram Ateş Tapınağı çeşitli yüzyıllar ve yer değiştirmeler boyunca canlı tutuldu ve bugün de yanmaya devam ediyor. Tuğladan yapılan bu Zerdüşt Tapınağı 1500 yıldan uzun bir süredir yanan bir ateşe sahiptir. Antik alev çeşitli yüzyıllar ve yer değiştirmeler boyunca canlı tutuldu ve bugün de burada Yezd'de yanmaya devam ediyor. Alev bir Zerdüşt ateş tapınağında tutulan en yüksek ateş derecesi olan 9 zafer ateşinden biridir. Bu ateş milattan sonra 470 yılından beri Sasani İmparatorluğu döneminde yanmaya devam etti. Ateş önce Pars Karyan Ateş Tapınağı'nda iyice yakıldı ve ardından 700 yıl boyunca yandığı Ekda şehrine taşındı ve ateş nihayet 1934'te ise şu anki evine inene kadar yıllar içinde değişik yerlerde gezdirilerek hareket ettirildi ve en sonunda nihayet buraya getirildiği söyleniyor. Bugün kutsal ateş bronz bir kabın içinde yanıyor ve cam bir duvarla korunuyor. Ateşi günde birkaç kez kuru odunla besleyen Hirob adlı bir kişi tarafından canlı tutuluyor.
Böyle akşam üzeri bir Emir Çakmak Meydanı'na gideyim dedim. Bakayım hani burada ne var ne yok diye. Şöyle bir kalabalıkla karşılaştım. Burada bir basket maçı var öyle sanıyorum ki. Ya voleybol ya da basket maçı var. Dev bir ekran kurmuşlar hemen Emir Çakmak Kulesi'nin, kulelerinin olduğu yere. İnsanlar burada o maçı izliyorlar açık alanda. Onu size göstermeye çalışayım. Güzel bir meydan. Emir Çakmak Meydanı, külliyesi, bunlar da rüzgar kuleleri. Badgir diyorlar bunlara, yani rüzgar tutucu. Şurası da pazarı, meydanı böyle hoş bir yer ama bu havuz biraz kirli, biraz temizleseler daha hoş olacak diye düşünüyorum. Burada şöylesi bir kabristan var. İran-Irak Savaşı'nda şehit olan ve naaşı kime ait olduğu belli olmayan insanların gömüldüğü bir yer burası arkadaşlar. Gelip geçen insanlar buraya gelip çiçek bırakıyorlar ve dualarını okuyorlar. Böylesi bir yer arkadaşlar burası da. Onu da bir göstereyim istedim. Yezd'e kadar gelmişken hani buraları gezdim, dolaştım. Bir de Zorhune'yi de göstereyim size. Şurada ileride bir tane Zorhune var. Oraya hadi hep beraber gidelim. Orayı da bir ziyaret edelim. Oradan da size ufak da olsa bir görüntüler göstermeye çalışayım. Zorhune'nin tam olarak bulunduğu yer şurası arkadaşlar. Hemen bir içeri girelim. Oradan da görüntüler alalım.
خدا دارم، نبی دارم، علی دارم، چه غم دارم. گدایی درش راست دل و جان محترم دارم. خدا نبی دارم، علی دارم. درگاه رفیع عمر کند جبریل دربانی. ای جان بابا، تا دو چشم خود را به هم زدم من، عمر من چه طی شد. علی صلوات.
Yezd'e kadar gelmişken Zurhone'yi de gördüm böyle. İçeriye daldım. Orayı da size göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Burası da arkadaşlar Yezd'in en lüks mahallelerinden birisi olan Sefaiye. Böyle göstereyim istedim. Yani güzel yerler de var, lüks yerler de var. Aslında Yezd çok güzel bir şehir ama buralar genellikle yeni yerler. Sevgili dostlar, şimdi de Yezd'de muhakkak görülmesi gerekli olan Sessizlik Kuleleri isimli Yezd'de bulunan Zerduştilerin ölülerini terk ettikleri, yani kurda, kuşa, akbabalara terk ettikleri yerdeyim. Buralara geldim, dedim buraları da bir göstereyim size. Şimdi hep beraber gidelim, buraları bir gezelim. Akabinde bununla ilgili de size biraz bilgiler vereceğim. Bu arada şöyle bir şeyler göstereceğim size. Buradaki yapılar ise arkadaşlar genellikle geçici ikamet konutları olarak yapılmış. Yani örneğin bir vatandaş bir yakınını kaybettiğinde alıp o sessizlik kulelerine götürüp bırakıyorlarmış. Yani tabii bunu meftanın herhangi bir yakını götürmüyor. O zamanın keşişleri varmış. Genellikle 2 kişi, 4 kişi veya 6 kişi alıp oraya götürdüklerinde onlar ise burada kalıyorlarmış. Yani onların yukarı gitmesi yasakmış.
Geçici ikamet konutlarından birisinin şu an içindeyim arkadaşlar. Tabi böyle yıkılmış duvarlar, duvarlar yok edilmiş, yok olmuş yani. Bundan yaklaşık 62 yıl önce sessizlik kuleleri artık yasaklanmış İran'da. Şu görmüş olduğunuz sessizlik kulesi arkadaşlar ismi Gülistan, Golestan, Gülistan yani. Sağ taraftaki bulunan sessizlik kulesinin ismi ise Manekji. Bunu Hindistan'dan gelen Zerduştların yaptığı söyleniyor. Yukarı doğru çıkışa devam arkadaşlar. Ama yorucu biraz tabii. Evet, tam olarak böyle bir yer arkadaşlar. Şuradaki görülen pencereleri göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şurada bakın. Bir tane orada var. Bir tane şurada var. Evet. Keşişler genellikle herhangi bir meftayı buraya getirdiklerinde arkadaşlar buradan bakıyorlarmış. Yani o pencereden gözetliyorlarmış. Hani buralarda yabani hayvan var mı yok mu diye. Eğer varsa bir şekilde kovup ondan sonra ölüleri, cesetleri buraya getiriyorlarmış. Rivayete göre genellikle akbabalar, leş kargaları şuralarda tünüyorlarmış. Oralarda ta ki keşişler meftayı buraya bırakana kadar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Genellikle yetişkin erkekleri şu kısma koyuyorlarmış. Bakın burası 3 bölüme ayrılmış. 3 bölüm, belki de daha fazla. Genellikle ama erkekleri şu kısımlara, yani duvara yakın olan kısımlara koyuyorlarmış. Kadınları ise arkadaşlar şuraya, şu bölüme koyuyorlarmış. Yani biraz daha bu tarafa yakın. Çocukları ise kuyuya daha yakın olan yerlere yerleştiriyorlarmış. Yani çocuk cesetlerini kuyuya yakın olan yerlere yerleştiriyorlarmış. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar zemin komple taştan yapılmış. Bir de kuyunun içi de etrafı da, yani kuyunun etrafı ve zemin kısmı da taştan yapılmış. Hatta kuyunun altında da 5 kat kumla, çakıl taşıyla, kömür taşıyla, yani bu tür şeylerle yapılmış ki cesetler, o leş kargaları, o yabani hayvanlar tarafından tüketildikten sonra etleri, onların kemikleri, bu kemikleri bir süre güneşte kalıyormuş. Güneş iyice bunu Böyle un ufak eder hale getirdikten sonra onu alıp buraya atıyorlarmış. Yani buradaki o kemikler direktmen toprağa temas etmesin. Yağmur suyu da üzerine geldikten sonra iyice onu bir süzüyormuş. Süzdükten sonra zaten herhangi bir şey kalmıyormuş diyorlar. Sessizlik kulelerinin ikincisinin de en üst noktasına kadar çıktım. Bir de buraları size göstereyim arkadaşlar. Gösterecek daha doğrusu pek fazla bir şey yok. Yani gene diğer kulede de bahsettiğim gibi erkekleri duvara yakın olan kısımlara yerleştiriyorlarmış. Kadınları ise biraz daha böyle orta kısma, çocukları ise daha genellikle böyle kuyunun kenar kısımlarına yerleştiriyorlarmış öldükten sonra cesetlerine. Ondan sonra leş kargaları ve diğer yabani hayvanlar tarafından cesetlerin etleri tüketildikten sonra kemikler bir müddet rüzgar ve güneşin sayesinde ufalınca, yani daha doğrusu böyle çözülmeye başlayınca onları alıp burada etrafı taşlarla örülü olan, dibi de aynı şekilde taşlarla örülü olan, hatta dibinde de 4-5 kat katman katman oluşturulmuş olan şu kuyunun içine atıyorlarmış arkadaşlar. Burası da böyle bir yer, göstereyim istedim. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada giden aile efradıyla yapmış olduğum sohbette bana dediler ki aslında dediler Zerduşlar daha önce ölülerini gömüyorlardı. Buralar, yani bu sessizlik kulesi olarak bilinen yerler genellikle suç işlemiş kötü insanlar için yapılmış olan kuleler dedi. Çünkü dedi Zerduşlar için ateş, toprak, su ve güneş kutsal sayıldığından onların kötü insanlar tarafından kirletilmemesi gerekiyormuş. O yüzden onları buraya getirip kurda kuşa, akbabalara yem olarak bırakıyorlarmış ki bedenleri toprakla temas etmesin diye bu etrafı ve dibi taşlarla örülü olan yere de kemiklerini atıyorlarmış. Belli bir süre sonra zaten un ufak olup toprak olup gidiyormuş. Böyle bir de böyle bir söylenti var bu arkadaşların söylediklerine göre.